Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım bitti. Kaydını gene birlikte yapalım. Biraz da değişik bir hem bilgi aktarayım hem de değişik bir yorum yapayım diyerek program hazırladım. Bu Amerikan yarışları, o bölgelerin yarışları daha doğrusu, bizdeki gibi altılı oynanan bir oyunlar değil bildiğim kadarıyla. Bir atın ikiliye girmesi, ilk üçe girmesi, ilk dörde girmesi üzerine bahisler yapılıyor. At atı geçme olayı var. Eskiden Ganyan Bayi'nde bizler yapardık onu. At geçmecesini diye. Burada da bu şekilde oyunların oynandığını biliyorum. Yani bu oyunlara katılanlar benim anladığım kadarıyla bu şekilde bir oyun tarzını götürüyorlar. Havuzda toplanan bir altılı ya da beşli parası yok. Emin değilim ama bildiğim bu benim. Onun dağıtımı değil, yarış yarış gidiliyor. O yüzden bazı yarışlarda direkt favori gelirken bazı yarışlarda çoğunlukla da favorilerin enseye bastığını, ki onları gösteriyorum sizlere, tabelaya girmediklerini, ilk dörde girmediklerini dahi görebiliyoruz. Irad Ortiz burada bu bölgelerin gerçekten iyi jokeyidir. Baş jokeylerinden, bizdeki Halis Karataş gibi mesela. Onun üzerine kuruluyor gördüğüm kadarıyla da. Favori bütün yarışlarda aşağı yukarı favori, iyi atlara biniyor. Kaliteli atlara bindiği sürece de favori çıkacak. Ve mecburiyetten biraz da anladığım kadarıyla bazı atlara enseye bastırıyorlar. Bu koşullar altında favori teki bulduk bulduk bulamadık, sürpriz geliyor arkadaşlar. Kalite puanı yüksek veren atlar, şirketin atı dediğim atlar, artık kim denk gelirse geri planda kalmış sürpriz atlar, ganyanlı atlar birinci oluyor. Yani bu kurgularınızı bu şekilde yapmanızı öneririm ki bayağıdır da böyle gidiyor bu programlar. Şartlı dişi birinci koşu, bir nolu Safkan Irad Ortiz, bakın favori, kaliteli handikap puanı çıkışı, kazanması gereken Safkan. 1, işte gayba koşarsa 3 ve artık ikisi birden koşarsa buralardan bir tanesi gelecek. İkinci koşu Maiden, çok fazla handikap puanları yok atların. Gene Irad Ortiz bakın favoriye binmiş. Yani bizde de altılı ganyan başlangıcı genellikle sürpriz sonuçlanıyor. Bu bilgiyi aktarayım. Hani 3 sadece tek başına yeterli olmayabilir. Gene kazanacaksa Irad Ortiz'li favori at kazanacaktır. Tek olacaksa mesela. Üçüncü koşu Maiden dişi. Burada da Irad Ortiz grubun en net kaliteli safkanında. Normalde kazanır, tek olur ancak bu AGF yeterli değil. Normalde daha yüksek bir AGF alması gerekirdi.
Böyle atlar bu uygun gruplarda mutlak kazanıyorlar. Yani mutlak demeyeyim, çoğunlukla kazanıyorlar. Kaliteli atlar. Handikapör öyle söylüyor. Ben hani bildiğimden değil. Kazanmazsa çok at arkadaşlar. Yani şirketin atları dahi çok rahat 4 nolu at gibi atlar dahi gelebiliyor. 8 kaliteli atlar dedim ama grup birbirine çok yakın. 8 koşmaz ise yani da yarıştan çıkar ise birçok atın şansı olacak anlamına gelir. Dördüncü koşu şartlı mücadele. Tesadüf değil arkadaşlar bunlar. Gene Irat Ortizli grubun kaliteli atına, hazır atına biniyor. Kazanç bölgesinin hazır atı. Gene favori. Kazanması gerekir böyle atların. Ona yakın kalite puanı veren 4. Sürpriz atımız burada 3 bakın. 3 gibi atlar ilk 2'ye ilk 3'e girdiklerinde birçok yarış severi, bahis severi ya da öyle söyleyeyim, yatırıp yeni kupon yaptırabiliyorlar. O yüzden giriyor bunlar da. Geri planda kalması şart koşulu. Favorisi grubun zayıf atı çıktı bende. Yalnız bu şirketin atı değil. Buna bahis oynanır. Altınolu safkanı. O yüzden bu olmaz. Kazanabilir yani. Sıkıntı olmaz onda. Sürprizini geri planda kalmış. 3 gibi, 7 gibi atlar yapıyorlar. Tabi 5 enseye basarsa yani kaydı bu. Yani grubun en hazır atında Irat Ortiz. Diğeri de 74 kalite puanı veren, ondan aşağı olmayan AGF almış, doğru. Dünya genelinde de bu bölgelerden, buralardan satın alınıyor programlar. Sadece bizde oynanmıyor. İşte oralarda da insanlar kim oynayacaklar bu oyunları? 5'e ya da 4'e oynayacak. İşte kayba koştuklarında ortalık karışıyor. Ki şirkete çalışırlar derim. Burada da bizdeki olduğu gibi hani yüzde kesintileri var. Bizdeki gibi değil ancak. Yüzde 20-25'lerde bildiğim kadarıyla gene o civarlarda bir kesinti var. O yüzden sistemlere her zaman yeni para girmesi sağlanır. Bunlar böyle favori atlar enseye bastırırlar. Amaç odur zaten. Bizde %50 kesinti. Her 100 liralık oyundan 50 lirası gider. Daha başlamadan gider. Burada 25'lerde, 20-25 civarı. Özel firmalar çünkü. Bahis şirketleri bizde yasa dışı. Maiden 5. koşu 5 nolu safkan favori %59'la bizde. Kalite handikap puanı, handikap puanı grubun üzerinde. Irat Ortiz gene. Ya kazanır ya hepsi olur arkadaşlar. 6. koşu şartlı mücadele. 2 nolu safkan burada 67 kalite puanıyla Kazanabilir. Böyle atlar geliyor. Geri planda kaldıkları için geliyor. Hani genellikle 2 nolu safkan gibi ya da 1 nolu safkan gibi. Bakın bu da 64 kalite puanı ile iyi yerde kazanabiliyorlar. İyi yarış çıkartıyorlar. AGF olurlarsa işte yurt dışında da AGF oluyorlar. O zaman işler terse dönüyor. Olmuyor. Şirkete koşacak atlar 6 ve 4 nolu safkanlar. Bu kez de Irat Ortiz en zayıf ata biniyor. Ya da bir sonraki ata biniyor. 36-50. O da AGF işte %14 oynanma. Ne yapacak bilmiyorum tabii de. 2. Burada tek olabilir. 1 bu atın rakibi olur. Görüşündeyim. 7. koşu Maiden. Gene Irat Ortiz. Gene iyi at. Gene kalite handikap puanı yüksek. Gene favori. Yani bakalım. Irat Ortiz'de misliye gitmek varmış ama getirmeyecek yani. Bunlardan bir ya da iki tanesini getirecek. Diğerlerinde belki tabelaya da girmeyecek. Çünkü bunu gerektiriyor bu yarışlar. Yani Hong Kong gibi değil ya da bir Fransa yarışları gibi değil buranın yarışları. Yani çok fena müdahale ediyorlar. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Bütçenizi aşmayın. Kesinlikle ve kesinlikle. Keyiflik oynayın diyorum. Israrla bunları söylüyorum. Bir abi kardeş tavsiyesi olarak da söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Yani bulsam ben bulurum. Ciddi söylüyorum. Bulsam altılısını, beşlisini, her türlü bahisini çok rahat bulurum ama olmaz, olmuyor, oldurmuyorlar çünkü. O yüzden dikkat edin. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.